Mina Gelin'in salonu spor tarzda dekore edilmiş. Füme rengi köşe kanepede saks mavisi, krem rengi berjerde ise kırmızı kırlentlere yer verilmiş. Gelinimiz kanepesindeki füme ve ahşap rengini televizyon ünitesinde de kullanarak bütünlük sağlamış. Yemek bölümü ceviz rengi masa ve toprak tonlarındaki sandalyelerle hayli sade. Beyaz tüller ve füme rengi desensiz fon perde salondaki sade havayı destekliyor. Son olarak sarmal tekli sarkıt avizenin salon için uygun bir model olmadığını belirtip sözü gelinlerimize bırakalım.
Bütün aksesuarların üzerinde gördük, çok beğendim. Hepsi çok yakışmış. Umarım <laughs> hani daha da artmasını dilerim.
Teşekkür ederim.
Ama sanırım bütün aksesuarlar üstünde kullandığın için salonunda hiçbir aksesuara yer vermemişsin.
Teşekkürler. Nasıl karşıdaki çerçeveleri herhalde görmedin.
Yani bakıldığı zaman hani sadece hani koltuk olarak mesela evinin içinde hiçbir çiçek göremedim, canlı cansız. O yüzden bir çiçek olsun isterdim.
Bitkim var ama çocuklu bir ev olduğu için hem onun açısından hem bitkinin açısından şu an çok uygun değil.
Hı hı. Bir dekorasyon açısından hani daha cansız bir çiçek belki olabilirdi.
Belki ileriki zaman. Ben cansız sevmiyorum.
Böyle mobilya dükkanı gibi sadece koltuğu böyle gösteriyormuşuz gibi kalmış.
Bence yanılıyorsun. Birincisi mobilya dükkanı gibi olamaz. Çünkü aslanım benim bütün parçalarım ayrı mağazalardan toplandı.
Öyle mi?
Hı hı.
Üstelik pandemi döneminde <laughs> ben seçmiştim.
Hadi canım sen devam et.
Yani hepsini ayrı ayrı çok kısıtlı bir zamanda seçmeye çalıştık.
Hı hı.
Yani koltuğum başka bir mağazadan, berjerim başka bir markadan. O yüzden yani bir mağazadan toplamışsın yanlış olur.
Hı hı. Zor olmadı mı senin için böyle tek tek toplamak? Yani daha bir takım olarak daha kolay olmaz mıydı?
Ben kişiselleştirmeyi seviyorum, özenmeyi seviyorum. Kendi zevkimize göre dizmek istedim.
Hı hı.
Hazır sormuşken o zaman koltuğun da fiyatını sorayım.
O şekilde.
Ne kadar bu koltuğun fiyatı mesela?
Koltukları 3 sene önce 9.000 liraya almıştık ama berjerle beraber toplam fiyatını
Hı hı. Hı hı.
Hı.
söylüyorum.
Evet, bu arada biraz alçak, onu da
Evet.
Evet, çok alçak.
belirtelim. Aa,
Çok alçak.
Bayağı alçak.
bayağı değil mi? Bayağı alçak yani.
Evet, uzun boylu biri
Akşamları çok
Hani yere yakın.
için zor.
keyifli oluyor oturmak ama davette
Akşamları çok rahat olabilir de topuklularla oturmak için bizi biraz
Evet,
evet
<laughs>
davette sıkıntı
biraz zor oluyor.
eğdi büktü yani.
oluyor.
Evet.
Biraz daha hani böyle rahat oturma odası formunda değil mi? L koltuğu.
Evet, evet.
Biraz spor olmuş bence.
Evet.
Berjerin üstündeki kırmızı kırlentleri pek anlamlı bulamadım. Neden kırmızı kırlentler var?
Onu da fark ettiysen mesela detaylarda yine kullanmıştım.
Hı hı.
Çerçevede kullandığım fotoğraflarıma birazcık yakıştırdım.
Ama o fotoğraf albümüyle kırlent pek alakasız.
Albümüm olsun, fotoğrafım olsun hepsi birbirine az çok böyle bir atıfta bulunuyor. O yüzden kullandım.
Kırmızı biraz canlılık katmış sanki.
Aynen canlık için.
Olmasaydı çok gri gri olurdu.
Aslanım kızlara zaten evet.
Hani dün sen de konuştuk ya, her yer gri gibi.
Gri gri.
O yüzden eleştirdim. Çünkü mesela onları da koltuğun kendi kırlenti haricinde kendim renk katmak için kullandım. Birçok evde de bence biraz kişiselleştirmek daha hoş oluyor. Ben öyle düşünüyorum.
Ama karıştırmadan kişiselleştirsek yani
Evet, yani rengi.
Ama çok bir renk yok ki.
kırmızı mesela gri ne mana bence.
Evet, bence de.
Ne yakışırdı griye?
Çünkü mesela
Yani beyaz krem olabilirdi. Atıyorum gri'nin daha açık bir tonu.
İşte o zaman çok sıkıcı olmaz mı?
Sıkı, kırmızı çok tam
Ya da ton sür ton.
sarı alsaydın yakışırdı.
kırmızıyla patlatmaya çalışmışsın ama olmamış.
Yok, kırmızıyı beğendim. Ara ara da değiştiriyorum aslanım. Yani kızlara da söyleyeyim. Bence güzel oluyor. Enerjimiz değişiyor. Bir kırlent kılıfıyla Evin bütün havası değişebiliyor. Ara ara değiştiriyorum yani. Renk renk kullanıyorum.
Ya tabii ki tercih meselesi ama hani uyum konuşuyoruz ya hani o yüzden söylüyorum.
Aynen öyle.
Evde bu kadar neden yani halı kullanmanı? Sanki halıları yıkamaya vermişsin de
Salonda. Ha.
Ben halı sevmiyorum kızlar. Biraz da
yani bunu böyle idareten
İdareten gelene kadar.
size ama gerçekten öyle oldu.
yaymışsın gibi salona.
Çünkü yani idareten değil, çok özenerek seçtim. Bir senede aslanım ancak bu halıyı seçebildim.
Bunu bir senede.
Çünkü evet, Burcu halıları yıkamaya mı verdin dedi. Ne alaka? Herhalde hayatında bu kadar kaliteli, güzel, şık, farklı halılar görmemiş.
Değil mi bu böyle
Bu
Evet, halı değil
küçük böyle mutfağa falan güzel
garip bir yapısı var.
o kare paspaslı, bu da
olur mesela.
Jüt halı diye geçiyor aslanım bunlar.
yuvarlak.
Aslında temizlemesi çok çok zor.
Jüt. Jüt halı.
Birazcık da böyle kalın kalıyor. Yani çok kolay katlanabiliyor. Çok memnuniyet veren bir halı değil.
Sehpan da değişik galiba değil mi?
Evet, çok farklı.
Hani
Evet.
O da çok farklı.
Sehpan da yine...
bağımsız herhalde bir şey takılı
Evet. Hepsi
Evet,
falan değil.
birbirinden bağımsız duruyor zaten.
evet.
Aynen.
Hepsi başka bir yerden.
Ama lütfen yani bence uyumsuzluk yok.
Modern.
Ben avizeni beğendim. Fiyatı nedir?
Fiyatını söylemeden önce gerçekten üzüldüm. Şimdi sen beğendin ama kızlar mesela beğenmediklerini saydılar. Hiçbiri avize odayla uymuş demiyor. Şu siyah detaylarla masamın ayağıyla uymuş demediler yani.
Bence uymamış yani.
Nasıl
Uymamış mı?
Onu da artık söylemek istemedim açıkçası.
uymamış?
Dediğim gibi sen beni çok şaşırttın.
Peki.
Yani memnun edememek değil.
Memnun edemedim. Diyecek bir şey yok. Bu benim tarzım.
Ama o senin tarzın.
Sadece evini yorumlamaya geldim.
Bu benim tarzım.
Senin yorumun.
Gayet de uyumlu.
Tabii ki de senin tarzın ama
Fiyatını öğrenebilir miyim? Ben beğendim.
Fiyatı bu arada 300 liraya 3 sene önce aldım.
fiyatı bence
Gayet uygun almışsın.
Gayet uygun.
gayet iyi.
Ben çok ararım en iyi fiyatı alana kadar.
Perdelerini beğendim. Perdeleri ne kadar?
Perdeler de bütün salonun perdesi 3000 lira. Her şey dahil. Fonlar, tüller, güneşlikler.
Hı hı.
Güneşlikler.
Evet.
Güneşlikler. Güzel bence de.
Güzel.
Sade, düz.
Evet.
Peki o tablo yani.
O tablo şöyle, eşimle bir gün Büyükada'ya gittiğimizde antika dükkanından tercih ettiğimiz bir tabloydu.
Hı hı.
Ben yine salonda kullanmak istedim.
Hı hı.
Tablo güzel.
Yani masanın tam masanın oraya koyulabilecek yer.
O duvar boş kalsa çok göz yorardı. Evet.
Evet.
Ben aynanın fiyatını öğrenmek istiyorum.
Aynamı aslanım çok güzel bir fiyata almıştım. Yani yaklaşık yanılmıyorsam 150 liraya almıştım 3 sene önce.
Hmm.
Şu andaki fiyatı 1000 liranın üzeri.
Allah Allah.
Evet,
Bayağı
Çok uygun almışsın.
maalesef. Çok uygun fiyata almıştım, evet.
pahalılaşmış değil mi? Ne güzel. Çok iyi olmuş. Peki jüt alın.
Jüt halıyı da 1000 liraya almıştım.
1000 liraya almış. Ne zaman?
Evet. Yaklaşık bir 8-9 ay önce diyebilirim.
8-9 ay önce.
Aynen.
Peki hanımlar, ben sizi mutfağa göndermek istiyorum. Biraz da gelinimin mutfağını yorumlayın bakalım. Mutfakta uyum var mı?
Bakalım.
Buyurun kızlar,
Bakalım.
Buyurun.
gidelim.